Espri insanın yaşadığı hayattan çıkıyor nihayetinde. Yani ilhamlı olmuyor bu işler. Ee, çok da güzel gözlemliyorsun gördüğüm kadarıyla. Şive falan muazzam zaten. Hiç tepki alıyor musun abi? Mesela hani bunların esprisini yapıyorsun diye tepki alıyor musun?
Yok.
Ben de yayına koysak mı koymasak mı diye ondan biraz endişe ettim ama
Yani yok, çok tepki, öyle te- kötü bir tepki almadım şimdiye kadar.
çok güzel.
Yani e, sahnede de çok anlattım bunları ben. E, daha anlatmadıklarım da var. <laughs> Yani, tabii ben, ben şunu diyen adam gördüm yani.
<laughs> Heybe dolu diyorsun ya.
Bu gözlere, bu kulaklara duydum yani. Adam hacca gitmiş.
Nasıl abi?
Gelmiş diyor. Hele Hacı Hüseyin anlat hele ne gördün? O mübarek yerleri söyle. Bize de anlat. Hani millet bekliyor. <laughs> İlk cümlesi buydu. O da dedi öyle sıcak. Öyle sıcak. Allah ümmeti Muhammed'i oraya düşürmez.
<laughs> Ay, bu nasıl dua ya? İnşallah orada da öyle dua etmemiştir ha.
Bir dua değil de şimdi ondan sonra anlattı güzelliklerini ama şimdi oradan bir canı yanmış sıcakta. <laughs>
Ya Allah elimizden aldı şimdi de biliyor musun? Bak gidemiyoruz işte pandemi mandemi falan.
Şimdi burada anlatılmaz da bir Yozgatlı'nın bir Miraç anlatmasını dinledim canlı.
E,
Ya inanamazsınız yani.
burada anlatılmaz mı?
Yani adam çok samimi bir adam.
Sansürlü.
Ha.
Yok. Peygamber aşığı bir adam. Belli yani. Resulullah deyince gözleri dolu dolu oluyor. Onu methederek bir anlatması var. Yani kısa bir şey söyleyeyim.
Evet.
Şimdi diyor ki,
Estağfurullah.
kardeş Musa'yı bildin mi diyor. Dağa gitti ne dedi? Allah'ım nurunu bana göster dedi. Allah dedi ki dayanamam.
Dayanamam.
Allah'ım ecik göster. Allah dedi dayanamam. Allah'ım kurbanı olayım ecik göster. <laughs> Allah diyor dağ tecelli etti. Dağ diyor sarsıldı, yıkıldı. Nuh da yıkıldı diyor. Şey Musa da yıkıldı.
Allahu Ekber.
Şimdi buradan giriyor. Şuraya bağlıyor. Resulullah diyor miraca çıktı. Allah'ın cemalini gördü. Yıkıldı mı kardeşim? Yıkılmadı.
Ay.
Ama bunun ortası var daha da. Ya o kadar samimi ki. Şimdi kullandığı bazı şeyler hani bize göre yani böyle konuşuluyorsa ama adam o kadar samimi anlatıyor ki evet. Allah alem ona söyledi. Hiçbir şey günah değil. <laughs> Yani çok samimi anlatıyor. Çok çok şey var böyle.
O içindeki evet samimi sevgiden öyle anlatıyor adam. Bir de yerel bir şey canım nihayetinde yani.
Yani ya Trakya'da adam sahabeden bahsediyor hoca. Trakyalı ya. Hazreti Ömer oturuyordu orada diyor.
Hazreti.
Hazreti Ali geldi dedi Ömer dedi ey. <laughs> Şimdi
Ey.